Merhabalar, ismim Can Gelen, Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Teknolojisi birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Bugün C programlama dersinin final ödevini, birinci dönem final ödevinin sunumunu, tanıtımını yapacağım. Ee, hocanın verdiklerine bakalım. C derleyici ekranını açın, aşağıdaki şıkları tek tek yazarak anlatın demiş. Önce bir tane C'mizi açalım. Yeni bir sekme açalım C T R L'yi yapıp. Daha sonrasında birin A'sında ekrana bir başlama karşılama mesajı yazdırın ve bir alt satıra geçin demiş. Ondan öncesinde e, include'umuzu yapalım önce. S T D I O yani standart input output nokta header. E, yani bir nevi şu an kütüphanemizi include yaptık, library'mizi. Ardından bunu yaptıktan sonra main fonksiyonumuzu integer şeklinde tanımlayalım. Bir alt satıra geçirip süslü parantezimizi açıp bir gövde oluşturalım. Ardından birim B'sinin ekrana adınızı, soyadınızı, okul bölüm, öğrenci no bilgilerinizi yazdırın ve bir alt satıra geçin demiş. Şunu kapatalım. Bunun için printf komutunu kullanacağım. Ekrana yazdırabilmek için ve klavyeden girilen değerin direkt ekranda gözükmesi için de tırnak içinde yazacağız. Karşılama mesajı olarak merhabalar diyorum. Bir alt satıra geçmek için de ters slash n'imi kullanıyorum ve buradaki işlemi bitirmek için de noktalı virgülümü kullanıyorum. Buradaki yaptığım işlemi de anlatmak için ve komutu çalıştırdıktan sonrasında ekranda gözükmemesi için çift slash yapıyorum. Buraya da ne yaptığımızı yazıyoruz. Printf ile ekrana yazdırdım diyelim. Ardından hoca birin B'sini ekrana, evet C'sinde ha sadece okul bölüm öğrenci no onları da istiyormuş. Tamam, birin B'sini yapalım. Yine aynı şekilde ekrana yazdırmak için printf'imizi kullanıyoruz. Ve adımızı yazalım. Okulumuzu yazalım. Türkçe karakter kullanmayalım. Sitesi diyelim. Numaramızı yazalım.
Galiba bu kadar istiyor bilgileri. Evet. Birincisinde program burada kullanıcı bir butona basana kadar bekletin demiş. Scanf ile olur geçer demiş. Biz scanf kullanalım. Tabii şunun sonuna da yazalım. Buna da yine printf kullanarak ekrana ekran çıktısını yazdırdım diyelim. Daha sonrasında scanf'imizi kullanalım ve şurada bir yüzde D'mizi atalım. Noktalı virgülümüzü koyalım. Burada da noktalı virgülü koyduktan sonrasında programın son print f'i yazdırması yazdırmadan önce bekletmesi için scanf kullandım. Komutun çalışabilmesi için içinde bir değer olması gerekli. Bunun içinde yüzde kullandım. Daha sonrasında hoca birindesinde ekrana bu çalışmanın niteliğini yazdırın demiş. Yine aynı şekilde printf'imiz diyelim. C programlama final birinci on gösterme diyelim. Yine aynı şekilde printf ile ekrana yazdırdık sonuçta bunu da. Ve bu komutu da bitirdikten sonrasında F on birimize basalım. Bunu final bir diye kaydedelim. Ve bu bu kadar. Kodumuz çalıştı.